Ses getirecek haberlerden bir tanesiyle başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, ünlü bir çift uzun bir flört döneminin ardından apar topar nikah masasına oturdu. Dedik ki niye bu kadar hızlı ve öncesinde gelin hanım bir hastaneden çıkarken görüntülendi falan, bizim böyle şeyimize takıldı, radarımıza takıldı. Bakın ünlü çiftin Yıldırım nikahının arkasından ne çıktı?
Aşk güzel, sevmek şahane, aşık olmak muhteşem bir duygu. Nasıl aşk için hesap kitap plan yapılamıyorsa bir aşkın meyvesi olan çocuk için de bazen çiftler hesap yapamıyor ya da evdeki hesap çarşıya uymuyor. Bir anda evlenecekleri ortaya çıkan ve dokuz Eylül'de jet nikahlı dünya evine giren Vildan Atasever Mehmet Erdem çiftinin de başına bu olay geldi. Birbirini seven, aşkla evlenen ünlü çift aslında hemen bebek sahibi olmanın hayalini kurmuyor, çocuk yapmak için bir hazırlık içinde değildi. Ancak Vildan Atasever'in üç aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Hatırlayacaksınız, Vildan Atasever nikah haftasından kısa bir süre önce bir hastane bahçesinde bol, koyu renkli bir elbiseyle görüntülenmişti. Bu fotoğraf onun hamile olduğu ihtimalini de gündeme getirdi. Özetle Vildan Mehmet çifti bebek bekliyor. üç aydır heyecan içinde olan çiftimize şimdiden Allah sağlıklı, sıhhatli bir bebek versin. Bakalım detaylarda neler var?
Öyle bir sürpriz nikah oldu ki ve jet hızıyla yapıldı. Yakınları bile çok şaşırmışlar. Yani böyle evlilik planlarına falan. Meğer arkasında bebek çıktı. Üç aylık hamileymiş Vildan.
Ama biz nereden şüphelendik? Hani nikahın öne alınmasından öte e, nikahtan yaklaşık bir on gün önce ya da on beş gün önce e, Vildan Atasever'le Mehmet Erdem Ulus'ta özel bir hastanenin bahçesinde görüntülendi ve Vildan aynen üzerine iki beden büyük bol yerlere kadar simsiyah bir elbise.
Vildan böyle bol bir elbise üzerinde.
Arkadaşlar soru sorar sormaz
Ah sizden kaçar mı zaten?
Hiç kaçar mı bizden?
kaçıyorlar. Ha, hem siyah elbise hem bol elbise, kan alınmış, burada böyle bir bant var falan.
Yalnız bir şey
Bak bak.
Hepsine böyle <laughs> afiye.
kan alınmış.
Allah'ım.
Sanki kendi aldı. Kan alınmış, burasında da bantı gördüm. Sadece bizim dikkatimizden kaçmıyor aslında. Sosyal medyada takipçilerin de dikkatinden gerçekten hiçbir şey kaçmıyor.
O, o.
Mucize Doktor'un başrol oyuncusu Taner Ölmez.
Hı.
O da yazın Ece Çeşmioğlu ile meslektaşıyla nikah masasına oturdu. Şimdi çok nasıl diyeceksin değil mi? Şimdi bize tak bir sürü D M gelmeye başladı. Kızlar Ece hamile mi? Ece hamile mi falan. Biz de bir tanesine sorduk. Nereden biliyorsunuz diye. Ee, bir kadın doğum doktorunu takip etmeye başlamış ve yeni almış onu takipte. Bir sorar mısınız?
Biz de işte Ece'nin menajerleri üzerinden sorduk. D M'den falan mesaj attık. Hiçbir şekilde cevap vermedi. Belki ilk üç ay diye riskli diye biraz susmak da istiyorlar ama öyle de bir iddia var.
Sessizlik onu gösterebilir.
Öyle de bir iddia var.
Ama şöyle,
Nereden nereye yalnız? Oradan takipten çıkarmaları çok ilginç.
Fena.
evet, Tuğba Ünsal'ın ikinci çocuğuna, Bergüzar Korel'in ikinci oğluna e, hamile olduğunu takipçiler buldu, çıkardı. Yok işte karnını şeyle, çantayla kapatmış, üst beden bölgesinde bir büyüme olmuş, yüzü hafif dolmuş.
Aynen.
Ya biz de böyle yapıyoruz ya, artık bu kadar da olmaz. Biz soruyoruz, doğru çıkıyor.
Ya bu, bu kadar olur mu?
Doğru çıkıyor.
Ya gerçekten ya böyle düşünsene önden hafif göbeğin çıksa hamile misin diye böyle
Evet.
Tabii.
şey yiyeceksin.
Öyle de çıkıyor
Tabii.
Tabii tabii oluyor oluyor.
biliyorsun. Göbek diyorlar, sonra bebek çıkıyor.